DASK tırımız Şanlıurfa'mıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
DASK tırımızla Türkiye turuna devam ediyoruz. Bugün altı Şubat iki bin yirmi üç depremlerinden etkilenen on bir şehirden birisi olan Şanlıurfa'dayız. Şanlıurfa'da mottomuz şu olacak: deprem geçecek, hayat devam edecek.
DASK benim için güvence demektir.
Rabbim kimseye o acıyı yaşatmasın. Annemgilin evi kolon patladı, işte yıkıldı, şu anda tadilata yapılıyor. Yıllardan beri DASK sigortası yapıyorum. Yani insan kendini güvende hissediyor. Herkese de tavsiye ediyorum yani.
altı Şubat'ta yaşadığımız acı umarız ki bundan sonra hiçbir zaman yaşanmaz. Yaşadığımız o acı tablodan da buradaki halkımız da deprem sigortasının, DASK'ın daha da önemini bir kez daha anlamış oldu.
DASK demek güvence demek.
Benim bina az hasarlı olarak geçti. Yani o şekilde bir hasar yaşandı mutlaka ki ama annemgilinki biraz daha fazlaydı. Onlara DASK yapmış olmamız onlar için avantajlı, kendimde yapmamış olmam bu da benim için dezavantajlı. Daha önceden nasılsa deprem bölgesi değil, yapmamızın bir anlamı yok derken şimdi gereklilik olduğunu daha da iyi anlıyoruz yani. Geleceğimiz için mutlaka sigortaları yapalım.
Şanlıurfa'da oturan hemşehrilerimin DASK'larını yaptırmalarını rica ediyorum.
Bizim binamız üç yıllık az hasar yazdılar, az hasarlı.
Zorunlu deprem sigortanız var mıydı?
Vardı.
Yaptırır mıydınız?
DASK'ım vardı, DASK'ım vardı.
Peki iyi ki yaptırdım diyor musunuz?
Tabii ki, tabii ki evet, evet. İyi ki yaptırdık diyorum, evet.
Benim iki tane depremden dolayı iki tane evim yıkıldı. Deprem sigortamız vardı. Onlardan faydalandık. Tam zayi olduk. Bütün limitin tamamını almış olduk. O da en azından bize bir kaynak oldu.
DASK'sız hayat risklidir, güvencesiz kalmayın.
Şanlıurfa'da zorunlu deprem sigortalılık oranı Türkiye ortalamasının altında. Şehirdeki konutların yüzde kırk altısında DASK güvencesi var.
Aileniz için DASK'ınızı yaptırınız.